Videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar, yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar, iki kardeşimizi 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 10 Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksanız, videomuza like atacaksanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz arkadaşlar YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından, her yerden açıklanacaktır. O zaman videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla, son dakika bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar, arka planda videomuzu görüyorsunuz. Öncelikle ona geçmeden önce bundan 1-2 saat önce de arkadaşlar detaylı bir bilgilendirme videosu geldi yılbaşı kampanyası hakkında, Rummenigge hakkında ve Johan Cruyff hakkında falan. O videolarımızı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Şu an arkadaşlar arka planda da gördüğünüz üzere, yani sağ tarafta da gördüğünüz üzere konsoldan arkadaşlar bir mobil oynayabiliyormuşuz. Bunu da gördüğümde çok şaşırdım. PES mobil oynayabiliyorduk ama futbolda oynayamıyoruz diye biliyorduk ama gördüğünüz üzere arkadaşlar konsoldan da mobil oynanıyormuş. Ve bunu nasıl söyleyeyim, karşımıza bilgisayardan rakip geldiğinde veyahut da arkadaşlar rakibimizle birebir maç yaptığımızda da gayet güzel işler yapacağını da düşünüyorum ben ve resmen PlayStation'ı aratmayacağını düşünüyorum açıkçası. Bakın maç değil falan harika olmuş. Şimdi telefonlara uyan bir konsol var. Bir de ayrıyetten normal bilgisayara taktığımız konsollardan var. Bakın şu an ekranda da görüyorsunuz. Adamlar bunları almış, ya Hintliler ya da İngilizler olabilir arkadaşlar bunu yapanlar. Bunu da gördüğümde ben hemen sizlerle paylaşmak istedim. Aramızda var mı oynayanlar böyle bu şekilde konsoldan nasıl oynanır, hepsini detaylı bir şekilde ilerleyen günlerde de detaylı bir şekilde paylaşım gelsin. Yorumlar kısmında belirtin. Ben de arkadaşlar ona göre bir konsoldan nasıl oynanır vesaire videosunu çekerim. Çünkü benim de konsolum var. Hem kablolu hem kablosuz hem de aynı şekilde telefon arkadaşlar Adobe nasıl söyleyeyim, telefona uyduracak bir adaptörüm var. Aynen, adaptör aklıma gelmedi. Bir adaptörüm var. Onunla beraber halletmeye çalışırım. Hem vlog tarzında hem mobil tarzında bir detaylı bir bilgilendirme videosu gelecektir. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Birazdan ilerleyen dakikalarda bildiğiniz üzere kendi ligimizi oluşturduk. Kendi ligimizle maç videoları gelsin mi? Hem facecam hem canlı yayın hem sohbet tadında kendi ligimizden maçlar gelsin mi? Sadece videolarda çekiyorum kendi ligimizdeki maçları arkadaşlar. Bir canlı yayın yapalım mı kendi ligimizdeki maçlara göre? Veyahut da Canlı yayında çekilişler, ondan sonra sizlerle gameplay falan gelsin mi yorumlar kısmında belirtin. Eğer güzel bir istek gelirse elimden geldiği kadarıyla da canlı yayın açmayı düşünüyorum. Burada da sizlerin isteğinize bağlı tabii ki de. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Videomuzun başında gördüğünüz like'ını atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni dev futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Yani toplamda 4260 futbol parasına tekamül eden bir e-futbol paramız çekilişte arkadaşlar. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Türkçe spiker hakkında büyük bir gelişme oldu arkadaşlar. Onu da yarın büyük ihtimalle yayınlarım. Bir de arkadaşlar Quaresma, Ricardo Quaresma nasıl alınır? Çakması nasıl alınır? Kendisi orijinal nasıl alınır? Onun hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Pusuda kalın derim. Topluluk kısmından da bizleri takip edebilirsiniz. Short videolarımızı izleyebilirsiniz. Canınız sıkılıyorsa. Elimizden geldiği kadarıyla canlı yayın falan açmaya çalışıyoruz. Güzel bir istek, yoğun bir istek olursa bir günde açarız tabii ki de. Canlı yayın günlerimizde sırasıyla belirleyeceğiz bakalım. Sizlerin isteğinize göre. Bakalım, bekleyip göreceğiz diyorum. Bu görseli de, arka plandaki görseli de gördüğümde ben çok şaşırdım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Konsoldan adam oynuyor. Yani demek ki bizim de şu rakip çok zor dediğimiz rakip demek ki konsoldan veyahut da bir şeyden yapıyormuş. Onun için zorlanıyormuşuz. Bunu da belirtmek isterim. Herhalde yani mobille telefondan ekrana basmakla konsolun ekranına basmak bir olmaz. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere ekrana basıyoruz, basamıyoruz. Arada dokunmatiği alıyor, almıyor. Ama mobil öyle değil bildiğiniz üzere. Yani bu noktadan da gayet iyi bence açıkçası. Ama dediğim gibi bu konsolda olur. Normal kablolu da olur, kablosuz da olur. Onunla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu istiyorsanız yorumlar kısmında lütfen belirtin. Elimden geldiği kadarıyla da sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar vallahi bakın şut atma çalışıyor. Sağ sol yön tuşları çalışıyor. Ondan sonra üstteki tuşlar çalışıyor. Gayet güzel. Hepsi çalışıyor diyebiliriz açıkçası. Veda bir şekilde Rummenigge'ye değinecek olursak büyük ihtimalle arkadaşlar kampanyaların içerisinde Rummenigge de olacak. Cristiano Ronaldo da olabilir, Lionel Messi olabilir ama yılbaşı kampanyasından sonra Konami kampanyaları bırakacak demiyorum ve hemen ardına Manchester United gibi, Barcelona gibi bu isimlerin de yer aldığı, yani bu oyuncuların da yer aldığı bir kampanya getirebilir açıkçası. Şu an ekranında kapalı bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Adamın arkasında dosyalar vesaire var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Hemen bir videomuzu bir baştan sardıralım o zaman. Şöyle arkadaşlar bakın.
Kendi ligindeki maçları da yapabiliyor. Bakın size söylemek istediğim lig maçları falan hepsi oluyor. Bizler güzel bir lig maçı gelsin mi canlı yayında, antrenörünüz Samet Aydoğan vesaire böyle hem şeyle hem de arkadaşlar güzel bir şekilde. Ama işte gameplay videolarımız pek fazla kanalımızda talep görmediği için sıkıntım. Algoritmayı da pek fazla bozmak istemiyorum. Arka planda da görüyorsunuz arkadaşlar görselleri. Sizce nasıl, oynar mısınız? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ha, TikTok Samet Aydoğan hesabımızda arkadaşlar, takip etmiyorsanız edebilirsiniz. TikTok'unuza girip Samet Aydoğan YT yazarak bizleri takip ederseniz çok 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 mutlu ederim. Ve ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan TikTok'tan da takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Çünkü 1000 takipçi ulaşmadan oradan canlı yayınlara başlayamıyoruz bildiğiniz üzere. Oradan da 1000 takipçi ulaştığımızda müthiş canlı yayınlarımıza başlayacağız Allah'ın izniyle. Sonra oradan da çekilişlerimiz falan olur tabii de canlı yayın özel. Tabii YouTube'da da canlı yayın açıyoruz arada sırada ama belli bir algoritmaya, belli bir kitleye sahip olmadığımızdan dolayı pek fazla kişi girmiyor. Ha, girenler de tabii ki de 30-40 kişi oluyoruz, 50 kişi oluyoruz. Ama anlık oluyoruz yani süreç boyunca bizi izlenme olmuyor. Olsun, gene girenlere çok teşekkür ederim. Canlı yayınımızda bizlere destek verenlere, girenlere, ücretli üyelik satın alanlara 2,5 TL, 5 TL ve 10 TL ve 150 TL değerlerinde ücretli üyelik satın alan kardeşlerimize, sticker ücretli üyeliğinden bizlere hediye veren, destek veren kardeşlerimize teşekkür ederim. Instagram hesabımız Samet Aydoğan'dır arkadaşlar. Buradan da bizleri takip edebilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadarıyla da yani DM'lerinize yanıt vermeye çalışacağım. Diyeceklerim de buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Hem sohbet hem de arkadaşlar konsol videosu hakkında bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.